Cassiopeia'nın üzerinde duruyor. Ve Cassiopeia ile de beraber bir anda oyun sonundaki potansiyelleri iki ile çarpıldı. Yine global görevler üzerindeki baskıları yine Hios'un canı yüzde yetmiş seviyelerinde.
Hiç iyi bir fikir değil bu.
Orada Hios kaçmayı başardı yalnız Mojito girecek şimdi içeri. Elvin de orada sersemletmeyi başardı. Havaya fırlattılar Gnar'ı. Yalnız Nar o noktada Elvin de alacak mı? Hayır. Kules bir vuruş daha Mojito'ya o skoru almayı başardı. Yalnız vuramamış Hios. Mojito bir totemin üzerinde bekliyor yalnız. Bu onun için başına bela açabilir. Mojito şimdi Koza'ya yakalandı.
Hop. Ne haber?
Crossman de geldi. Altına zehri de bıraktı. O tünele giriş yok.
<laughs>
Maviyi çalacağım derken sözünü kesmek durumunda kalabilir. Mojito içeri giriyor. Rey yalnız Konyak hemen ham yaptı. Konyak çıkmıyor yalnız. Konyak çıkmadı. Üzerinde yalnız bitkinlik var Rey'nin. Arkadan Crystal geldi çünkü Rey'nin başı dertte. Rey düşecek mi? Son bir vuruş. Orada Madness'tan geliyor. Madness sıfırlamayı başardı. Moka düşecek mi? Crystal Moka'nın üzerinde Moka'yı almayı başardı ama kendisi de Tristana'ya düşecek. Thresh bu değişikliği her gün her saat yapar. Şimdi Crossman'i yakaladı orada Madness yalnız Konyak yine takım arkadaşını yutuyor. Konyak düşecek mi? Konyak skorda gelecek mi? Hayır. Arkada skorlar arka arkaya geliyor. Nar inanılmaz iş yaptı bu savaşta. Mega Gnar'a da dönüştü Yos. Son bir vuruş. Neyhun'dan geliyor. Syndra skoru almayı başardı. Crossman kahraman olmaya çalışıyor. Sıçra. Son bir zehir. Neyhun almayı başardı. Elvin de oradan çıkışı var mı acaba? Crossman bu savaşın yıldızı olmak üzere yalnız Elvin de oradan bir kalkan kazandı ve birebir kazanmayı başardı.
Oo!
İnanılmaz. dokuz skor alındı bu savaşta. dokuz.
Ee, öyle oynamayı seviyor olabilir. Öyle oynamakta daha rahat ediyor olabilir. Bunlar anlaşılabilir şeyler. Bu ama iyi olduğu anlamına gelmiyor bu arada.
Bu arada şimdi Mojito içeride. Hios'u alacaklar. Meganar yeni bitti. Üçüncü vuruş. Üçüncü vuruşu yapamadı bile. Şimdi Rek'Sai içeri doğru girecek. İçeride bir totemleri var. Az önce Pep'in yaptığını acaba şimdi Crew onlara mı yapacak? Yalnız bu noktada Elise'in her zaman daha güçlü bir kombosu olduğunu hatırlamak lazım. Kulesini de kurtarabilecek mi? Alt koridora doğru kalabalıklaşıyorlar. Şimdi Neon Reon'un üzerine doğru açılacak yalnız. Re'nin başı derde gelebilir. Orada Cassiopeia'dan güzel bir ulti ama gitmeden önce Neon Re'yi de almayı başardı.
Oo, ama işte.
Şimdi ulti geliyor Tahm Kench'ten arka tarafa. Crystal yalnız aynı sayfada değiller mi şu anda? Crystal oradan uzaklaştı. Pep Esports tarafında. Sinerji, koordinasyon eksikliği, Konyak gittiği yerde.
Bomba.
Elvin de servis ettiler.
Oo, Helvin.
Servis ikide iki. Crystal da almayı başaracak mı? Crystal örümcek inişini kullandı ama oradan çıkış yok.
Bir de orada mor bir şey geldi, gördün mü? Tam o sırada.
Baron tam zamanında geldi. Oyunfor Crew adına. Gelişini de gördüler bu arada Baron'un. üçte üçü var Elvin'in bu savaşta. Tek bir hata.
Ta-
Pep Esports tarafında nelere mal oldu, nelere.
Küçük bir koordinasyon hatası sadece. Küçük bir koordinasyon hatası, yalnız o koordinasyon hatası yanında Moka'nın da harika oynadığını söylemek lazım orayı.
Ya şimdi Crystal yakalandı o noktada örümcek inişini bile kullanamadan Neon seriye bağladı. dört iki birlik bir Syndra performansı.
Skor da yaklaşıyor. Yine zehri bıraktı Madness'ın olması gereken yere. Ama şimdi bu arada Ios yakalandı. Orada Hamyap geldi. Neon az önce kullanmadığı ultisini Rey'e tattırıyor.
Oo!
Ios'un ultisi yalnızca Moka'ya vurdu. Ama bu Madness için bedavadan otomatik saldırı anlamına geliyor. Şimdi Madness orada roket atlayışını kullandı. Mininar onun için kolay bir hedef. Bombanın yüklerini biriktirmeye devam ediyor. Patladı oradan Ar.
Aradaki altın farkı on bir bin.
Şimdi bu arada Konya kule altında yine faz değiştirdi bir şampiyon. Sirdar Vadisi'nde yalnız şimdi rahat rahat otomatik saldırı yapabiliyor oraya. Mojito'nun oradan çıkması gerekiyor. Crossman geldi. Güzel sersemletme Neon'dan. Oradan çıkmayı başarabilecek mi bakalım Oyunfor Crew. Diğer taraftan Elvin de oyunu bitirmeye gidiyor. Geri döndürmemeye çalışacaklar. Bu karar onlara ikinci bir dış kuleye mal oldu.
Üçlü kuvvetli bir Camille'den bahsediyoruz. İlk zaten ilk Nexus Kulesi gitti.
Şimdi sersemletmeyi başardılar. <laughs> Neon ifade alıyor arka tarafta. Şimdi Elvin yalnız koruyucu meleği var. Çifte güçlendirmesi de var. Çıktığı noktada onu üç kişi bekliyor. Zehir de geldi. Yalnız oradan çengel atışını kullanmayı başardı. Skoru aldılar. Çift güçlendirme de Hios'a geçti.
Oyun bitti.
Ama oyun bitiyor şu anda. Moka Hios'u yakaladı. O çift güçlendirme senin olamaz dediler. Konyak kurtarmaya çalışacak. Sıçrayı da kullandı. Konyak kendisini feda etti. Bunların hepsi Neyhun'un K D A değerleri için ikide iki yaptı. Ve on skora ulaşmayı başardı Neyhun. Oyunfor Crew zirve yarışında ilk maçı kaybettik ama biz de varız diyor.
Ve klasik Oyunfor Crew beraberliklerin takımı. Ligimizde hala yenilmediklerini hatırlatalım.
beş hafta on maç sıfır mağlubiyet.
dört ama altı beraberlik, yani yarı yarıya değil galibiyetler. dört galibiyet, altı mağlubiyet. Ama liderliği paylaşıyorlar. Hala mağlubiyetleri yok. Ve kalan fikstürleri çok daha avantajlı rakiplerine göre. Onu da söyleyelim.